Herkese merhaba, ben Ender. Bugün size Figma'daki outline stroke sorunu nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Iconly iki nokta üç diye bir ikon set var. Şimdi ikon setin outline stroke halleri, outline halleri burada mevcut. Yani ben şurada ikonu outline stroke yapmak istersem zaten burada outline stroke yapılmış hali mevcut. Bunu kullanabilirim ama sorun şu, bazı ikonları dışarıdan almış olabiliriz. Aldığımız ikonları outline stroke yaptığımız zaman bozuluyor. Şimdi outline stroke niye yapıyorduk? Öncelikle hızla onu göstereyim. Mesela şöyle bir ikon kopyaladım buradan aşağıya. Stroke hali bu. Yani border olarak verilmiş. Border olarak verildiği zaman bakın ikonu küçültüp büyüttüğüm zaman ikonun boyutu değişiyor. Bunu engellemek için de ne yapıyorduk? İkonu outline stroke yapıyorduk. Mesela şuradaki ikonu seçeyim. Outline stroke yapayım. Bakın ikon bu şekilde bozuldu. Bu aslında Figma'daki bir hata. Ben buradaki hatalı ikonları bu şekilde işaretledim. Örneğin bunu da outline yaptığım zaman bu da bozuluyor. Buradaki de yani şu şekilde şöyle daha yakından göstereyim. Bu Figma'daki bir hata aslında. Bunun iki tane çözüm yöntemi var. Bu arada bu ikon seti üzerinden gösteriyorum ama bunu bana Musa Yazlık arkadaşımız gönderdi. Bunun outline halleri burada mevcut. Evet, bunu kullanabiliriz ama dışarıdan bir ikon aldığımız zaman nasıl çözeceğiz bu sorunu onu göstereceğim ben. Şöyle geri alayım işlemleri. Öncelikle bu ikonu seçtim. Seçtikten sonra export'ta artıya basıyorum. P N G'yi S V G yaptım ve bunu dışarıya S V G formatında export ettim. Bu birinci yöntem. Illustrator programına direkt attığım zaman bu şekilde açılıyor. Bunu burada herhangi bir işlem yapmıyorum. Outline stroke yapmayacağım burada. Burada sadece kopyalıyorum. C M D C ile geldim. Şunu hatta aşağı kopyalayayım şöyle. Arasındaki farkı görelim. Buraya da C M D V ile yapıştırdım. Bu Illustrator'dan gelen hali. Şimdi bunu outline stroke yaptığım zaman artık bu outline stroke oldu. Hatta şöyle test edelim. Frame olarak seçip büyüteyim. Hiçbir bozulma olmuyor. Çünkü outline stroke oldu. Bu birinci yöntem ama her bilgisayarda Illustrator programı yüklü değil. Çünkü Illustrator programı bildiğiniz üzere ücretli bir program. Peki bunu ücretsiz yoldan nasıl çözeriz? Bunun için community sayfasına split vector yazıyoruz. Bu plugin'i Figma'ya yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra bakın bunu sağ tarafa tekrar çoğalttım. Arasındaki farkı yine göstermek için. Öncelikle detect instance diyeyim. Komponent olmaktan çıkartıyorum. Çıkartmazsam zaten işe yaramaz. Yani içine müdahale edemem komponent olduğu için. Şu içindeki şu iki objeyi seçiyorum. Şu ikisinin seçili olması gerekiyor. C M D P'ye bastım. Split yazdığınız zaman zaten bu şekilde gösteriyor size seçenekleri. Segment'i seçeceğiz biz. Segment dediğim zaman bakın bu şekilde aşağı doğru böyle grupladı ve aşağı doğru bir ton şey oluşturdu. Hepsini paramparça yaptı aslında. Gruptayken hepsini seçmenin bir kısa yolu var. Şu grubun içindekilerini seçmenin. Enter tuşuna basıyorum ve grubun içindeki bütün objeleri seçti. Şimdi sağ tıklayıp İsterseniz C M D Shift O'dur kısa yolu. Outline stroke yaptım. Bakın bu şekilde hepsini outline stroke yaptı. Bunu birleştirmem lazım. Boolean grupta oka tıklıyorum. En alttaki Flatten Selection diyorum. Bunu birleştirdim. Şimdi bunu ungroup yapayım.
Şu yukarıdaki objeyi de yine outline stroke yapıyorum. Bunu da kısa yoldan C M D Shift O yaptım. Şu ikisini seçtim. Flatten Selection. Bunun da kısa yolu C M D E. Ben uzun halini gösteriyorum anlaşılsın diye. Şimdi bu şekilde bakın büyütüp küçülttüğüm zaman artık bir sorun yok. Bunun ücretsiz çözümü de bu. Mesela ikisini aynı boyuta getirelim. Şurada kilitleyeyim, mesela altmış piksel yaptım. Bunu da yine şuradaki anahtarı kilitleyip altmış piksel yaptığım zaman bakın outline stroke olduğu zaman böyle bir sorun oluyor. Eğer dışarıdan aldığınız bir ikonu outline stroke yaptığınızda sorun yaşıyorsanız bu şekilde çözebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.